Yukarıda bir denklem verilmiş. Burada x'in kaç olduğunu soruyor bana. Şimdi bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa atacağım. Ama öncesinde parantezlerden kurtulmam gerekiyor. Nasıl? 3 eksi 5x'i aynen yazıyorum. 3 eksi 5x eşittir. Şimdi şu 3'ü içeri tek tek dağıtıyorum. 3 ile 1'i çarpıyorum. 3. 3 ile eksi x'i çarpıyorum. Eksi 3x. Daha sonra x'i içeri dağıtıyorum. Ama önündeki eksi ile birlikte dağıtırsam daha şık olur. Yani eksi x ile 1'i çarptım. Eksi x. Eksi x ile eksi 3'ü çarptım. Artı 3x. Şimdi buraları toparlayalım. Burası aynen kalsın yine. 3 eksi 5x eşittir. Eksi 3x artı 3x birbirini sıfırlar. Ne kaldı? 3 eksi x kaldı. Evet. Eksi 5x'i buraya at. Artı 3'ü buraya at. Ne oldu? Yazalım. 3 eksi 3 eşittir. 5x eksi x. Burası 0. 5x'ten x çıktı 4x. Her iki tarafı 4'e şutla. X eşittir 0 sonucuna ulaştım. Yine bir denklem var. Bu denklemde x'in değerini soruyor. X'in yine bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa atacağım. Ama öncesinde yine burada parantezli veya bölme işleminden kurtulmam gerekiyor. Bunun paydasında 1 var. İçler dışlar çarpımı yaparak x'leri yalnız bırakmaya çalışacağım. 4 eksi 2x ile 2'yi çarpıyorum. Tek tek 4 ile 2'yi çarptım 8. Eksi 2x ile 2'yi çarptım. Eksi 4x eşittir. 3x eksi 4 ile 1'i çarpıyorum. 3x eksi 4. Ama bakın burada eksi var. Bu eksiyi unutmuyorum. Bunlara yediriyorum. Bu şekilde işaretlerini değiştiriyorum. Şimdi eksi 4x'i kardeşinin yanına el öpmeye, 4'ü kardeşin yanına el öpmeye gönderelim. Ne oldu? 8 eksi 4 eşittir 4x eksi 3x oldu. Burası 4, burası x. Otomatikman x'i buldum 4. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Yine içler dışlar çarpımı yapmam gereken bir soru. 145 ile x'i çarpıyorum. 145x. 145 ile eksi 7'yi çarpıyorum. Eksi olacak. 5 kere 7 35, elde var 3. 7 kere 4 28, 29, 30, 31, elde var 3. 7 kere 1 7. 3 de elde var 10. 1015 eşittir.
87 ile 2x'i çarpıyorum. 87 çarpı 2, 7 kere 2 14, 8 kere 2 16, 17x. Artı 87 çarpı 1 87. Şimdi küçük olanı büyük olanın yanına el öpmeye gönder. Diğerlerini diğer tarafa şutla. Ne kaldı? Eksi 87 oldu burası. Sol tarafa geçtiği için. Yanında da eksi 1015 var. Eşittir. 174x eksi 145x. Evet. Eksi 87 eksi 1015. İkisini toplamam gerekiyor. Çünkü ikisi de eksi olduğu için. 7 ile 5 topladım 12. Elde var 1. 8 ile 1'i topladım 9. Bir de elde 10. Yine elde var 1. 0'a 1 ekledim. 1 ekledim. Eşittir. Tabi başında eksi var. 174'ten de 145'i çıkartıyorum. 150 olsaydı 24 olurdu. 5 tane de buradan gelecek. 29 x. Her iki tarafı 29'a bölüyorum. Hemen bölelim. 1102 bölü 29. 110'un içinde 29 3 kere var. 3 kere 9 27. Elde var 2. 3 kere 2 6. 7 8 87. Çıkardım. 10'dan 7 çıktı 3. 10'dan 8 çıktı 2. 2'yi aşağı indirdim. 232'nin içinde 29. Kaç kere var bakalım. 8 kere var. 8 kere 9 72. 8 kere 2 16. 7 daha 23 çıkardım 0. 38. Önünde de eksi olduğu için x uzun araştırmalar sonucunda eksi 38 çıktı. Geldik en fazla karıştırılan noktaya. Şimdi a kare. Burada a'yı ne yaptım? Eksi 2 aldım. Şimdi burada şunu a'nın eksi 2 olduğunu vermiş. Bu işlemin sonucu kaçtır diye soruyor sorularda. A sayısı eksi 2. Şimdi genellikle şunu yapıyorsunuz. Eksi 2'yi yazıp karesini aldığında bunun sonucu eksi 4 çıkıyor. Ama bu böyle yazılmıyor. Nasıl yazılıyor? Şöyle yazıyor. A kare dediği için eksi 2'yi paranteze alarak yazmam gerekiyor. Çünkü a burada eksi 2. Eksi 2'nin karesini alacağım. Artı eksi 2'nin karesi. Bak bununla bu farklı. Eksi 2 çarpı a yine eksi 2 olduğu için yine parantez alıyorum. Her zaman harfli ifadeyi parantez içine almak en doğru sonucu verir. Eksi 2'nin karesi artı 4. Eksi 2'nin karesi ama bu sadece 2'nin karesi olduğu için eksi 4. Eksi 2 ile de eksi 2'yi çarparsan da buradan artı 4 gelecektir. Artı 4 ile eksi 4 0. Kalan sağlar cevap olacaktır.
Yine aynı soru harfli ifadenin değerlerini vermiş, işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. A'nın karesi. Paranteze almak en doğru sonucu verir. 4'ün karesi artı B'nin karesi yani eksi 3'ün karesi. Paranteze almayı unutma. Eksi eksi 3'ün kübü artı A sayısı 4, B sayısı eksi 3, bunları çarp diyor. Şimdi 4'ün karesini al 16. Eksi 3'ün karesini al artı 9. Eksi 3'ün küpünü aldım. Eksi 27. Önünde eksi olduğu için artı 27. Daha sonra artı 4 ile de eksi 3'ü çarptım. Eksi 12. Şimdi bunları toparlayalım. 27'den 12'yi çıkartalım. Kaç kaldı? 15. 16 ile 9'u topladım. 25. 25'e de 15 topladım. 40 cevabına ulaştım.